Ülkemizde kornea naklinde en son teknolojileri güvenle kullanabiliyoruz.
Gözler ne kadar sağlıklıysa dünyayı da o kadar net görebiliyoruz. Kornea bu noktada çok büyük önem taşıyor. Ülkemizde de kornea nakli uzman ellerde güvenli şekilde yapılabiliyor.
Tüm nakiller içinde kornea aslında en şanslı doku. Çünkü damarı yok ve o yüzden de biz bu konuda hem hastalarımıza hızlı görsel rehabilitasyon sağlamak için hem de donör bulmak için çok şanslıyız. Bu nakli çok başarıyla uygulayabiliyoruz ve hastalarda belirgin bir görsel artış sağlayabiliyoruz.
Gözün şeffaf kısmına kornea deniyor. Bu tabaka birçok katmandan oluşuyor. Hastalarda görme azlığı korneaya bağlı bir sebeptense nakil yapılabiliyor.
Ölüden aldığımız sağlıklı korneayı yerine yerleştiriyoruz. Bunun birkaç çeşidi var. Eskiden bunları hep tam kat yapıyorduk. Şu andaki teknolojimizle korneanın hangi katı problemliyse biz o katını değiştiriyoruz.
Ankara Bilkent Şehir Hastanesi Göz Hastalıkları Kliniği Eğitim ve İdare Sorumlusu Profesör Doktor Özlem Evren Kemer bu alanda kat ettikleri yolu anlattı.
Çok yakın gelecekte kök hücreyle ilgili çalışmaların ilerlemesi sonucunda artık bu kornea nakilleri hücresel bazda olacak ve hastalarımız daha zahmetsiz bir şekilde buna erişecekler. Bunun için Ar-Ge çalışmaları bütün dünyada tüm hızıyla sürüyor. Biz de kendi kliniğimizde projeler yürütmekteyiz.